Özellikle çevre ve iklim değişikliği ile birlikte son zamanlarda derelerdeki, göllerdeki kirlilik haber bültenlerine ciddi anlamda konu olmaya başladı. Şimdi biz kameraman arkadaşlarım Caner Emre Kınacı ve Ahmet Akpolat'la birlikte Sazlıdere Baraj Gölü'nün hemen yanı başındayız. Sazlıbosna Gölü'ne yakın bir noktadayız. Drone kamerasında Ahmet Akpolat var. Size Sazlıbosna Barajı'ndaki değişimi ekranlarınıza getirecek. Kameraman arkadaşım Caner Emre Kınacı ile birlikte de biz de bu yakın mesafedeki kıyıdaki bu kirliliği ekranlarınıza taşıyacağız. Tabii şöyle de elimizde de aslında iki tane de bardak aldık. Biri normal çeşme suyu bardağı, bir tanesinde de bu gölden alacağımız örnekle aslında bir karşılaştırma gerçekleştireceğiz. Gördüğünüz gibi çeşme suyu ya da içme suyu oldukça şeffaf bir renkte bulunuyor ama tabii bu Sazlıdere Barajı'nın yakınında bulunan Sazlıbosna Gölü'ndeki kirlilik İstanbul Üniversitesi Su Fakültesi, Su Ürünleri Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Meriç Albay'ın da dikkatini çekti ve sosyal medya hesabından bir paylaşım yaptı. Siyanobakteri türünün yaz ve sonbahar aylarında oldukça yoğun bir şekilde göl ve çevrelerinde arttığına dikkat çekti ve bu durumun incelenmesi gerektiğinin altını çizdi e, Meriç hocamız. Şimdi gördüğünüz gibi aslında oldukça yakın noktalarda şurada görüyorsunuz barajdaki e, renk değişimi net bir şekilde görülebiliyor. Normal şartlarda daha mavi, en azından biraz daha e, mavi tonlarına yakın olması beklenen baraj göllerinde ya da normal göllerdeki renk farklılığı dikkat çekici. Üzerinde derin bir e, tabaka oluşmuş durumda. Bu tabaka yeşil bir tabaka. Şimdi boş bardağı şöyle e, daldıracağım içerisine ve nasıl bir e, görüntü çıkacağını da e, göstermiş olalım hem. Oldukça aslında e, katı bir e, bölümünün olduğunu da ifade etmekte fayda var. Tabii şöyle kokusu da bir hayli e, kötü. Yani şimdi ikisini karşılaştırdığımızda bu çeşme suyu ya da içme suyunun e, bir benzeri. E, hemen bu noktadaysa e, tamamen yeşil boyalı bir su görünümünü e, almış durumda. İşte bu sol yeşil olan bardaktaki siyanobakteri türünün e, yaz ve sonbahar aylarında oldukça artabileceğine dikkat çekiyor uzmanlar. Tabii konuya ilişkin İstanbul Büyükşehir Belediyesi İstanbul Su ve Kanalizasyon İşleri Genel Müdürlüğü de bir açıklama yaptı. Dedi ki bu doğal bir durumdur. Durumdur. Suyun durgunlaşmasından sebep ötürü e, bu renk değişimleri alınabilir. E, on gün içerisinde de bu ne tekrar normale dönecektir ifadesini kullandı. Şu anda tarihimiz on altı Temmuz iki bin yirmi iki Cumartesi günü. on gün içerisinde Buranın normale dönebileceğini ifade ediyorlar. Normal bir durum olduğunu ifade ediyorlar. Şimdi drone kamerasında da Ahmet Akpolat gösteriyor aslında. Baraj gölünün neredeyse büyük bir bölümü yeşile kaplanmış durumda. Havadan görüldüğü takdirde özellikle kıyı bölgelerde, e, toprağa yakın bölgelerde ve e, kayalıklara yakın bölgelerde ciddi bir e, yeşilliğin, yosunumsu bir tabakanın, katı bir tabakanın olduğunu da ifade etmiş olalım. Bir tarafta beyaz çeşme suyu, içme suyu, diğer taraftaysa e, Sazlıbosna Gölü'nden alınan, Sazlıdere Barajı'na yakın bir noktada bulunan Sazlıbosna Gölü'nde alınan işte bu e, yeşilimsi sıvı. Bu sıvının kokusu da oldukça kötü, onu da ifade etmem gerekiyor. Yani normal sıvıdan, normal sudan daha akışkan değil, biraz daha katı. İSKİ e, bu noktadan herhangi bir Sazlıdere Barajı'na su akışının e, sağlanmadığını ifade ediyor. Sol tarafta içinde siyanobakterinin bulunduğu bir bardak, sağ taraftaysa e, çeşme suyu, içme suyunun bulunduğu bir bardak var. Siyanobakteri türleri özellikle göl ve çevrelerinde e, oluşabilen e, bir bakteri türü. Tabii zaman içerisinde bu özellikle e, baraj göllerinde e, içme suyu hattına ya da şehir şebekelerine e, sızdığı takdirde ciddi e, sonuçlar doğurabilir. Bir tarafta e, temiz bir su, bir taraftaysa e, Sazlıdere Barajı'ndan, Sazlıbosna Gölü'nden alınan siyanobakteri içeren bir bardak. E, ikisindeki e, renk farkını ve o doku farkını, yoğunluk farkını net bir şekilde görebiliyoruz. Tarihler on altı Temmuz iki bin yirmi iki Cumartesi günü. İSKİ'nin açıklamasına göre bu durum oldukça normal. on gün içerisinde bu durum tekrar normal haline dönecek. Göl tekrar eski formuna kavuşacak.